Merhaba, SoftReader'a hoş geldiniz. Bugün Küçük Prens'in ikinci bölümünü okuyacağım. Hazırsanız başlayalım. İkinci bölüm. İşte böyle. 6 yıl önce bir arıza yüzünden Sahra çölünün ortasında kalana kadar kimseyle doğru dürüst konuşamadan yalnız başıma yaşadım. Motorda bir şey bozulmuştu. Yanımda ne tamirci ne de yolcu vardı. Bu yüzden zorlu tamiri tek başıma başarmaya girişecektim. Bu benim için ölüm kalım meselesiydi. Yanımda ancak 8 gün yetecek kadar su vardı. İlk gece meskun topraklardan fersah fersah uzakta kumların üzerinde uyuyakaldım. Okyanusun ortasına bir sağda mahsur kalmış bir kazazededen bile daha uzağındaydım her şeyin. Şafak söktüğünde tuhaf, incecik bir ses beni uyandırınca ne kadar şaşırdığımı varın siz düşünün. Şöyle diyordu: "Lütfen bana bir koyun çiz." Ha? Bana bir koyun çiz. Yıldırım çarpmış gibi ayağa fırladım. Gözlerimi iyice ovuşturdum. Dikkatle baktım. Ve o esnada beni büyük bir ciddiyetle süzen fevkalade acayip bir çocuk gördüm. İşte daha sonra yapmayı başarabildiğim en iyi portresi. Benim resmim elbette modeli kadar göz doldurmuyor. Bu benim suçum değil. Daha 6 yaşındayken büyükler tarafından şevkim kırılarak ressamlık kariyerimden vazgeçirilmiş, bu hayvanların içleri ve dışları hariç hiçbir şey çizmeyi öğrenmemiştim. Karşımdaki görüntüye hayretten kocaman açılmış gözlerle baktım. Meskun topraklardan fersah fersah uzakta olduğumu unutmayın. Oysa benim küçük adamım ne yolunu kaybetmişe benziyordu, ne de yorgunluktan, açlıktan, susuzluktan ya da korkudan ölüyor gibi bir hali vardı. Meskun topraklardan fersah fersah uzakta, çölün ortasında kaybolmuş bir çocuğa kesinlikle benzemiyordu. Nihayet konuşabildiğimde ona şöyle dedim: "Nasıl? Burada ne işin var?" O zaman bana çok ciddi bir şey söylüyormuş gibi alçak sesle tekrarladı. "Lütfen bana bir koyun çiz."
Gizem bu denli etkileyici olunca insan elinde itiraz etmek gelmez. Meskun topraklarda, ferah ferah uzakta ve ölüm tehlikesi içindeyken bana çok saçma gelse de cebimden bir kağıt ve bir dolma kalem çıkardım. Ama daha ziyade coğrafya, tarih, matematik ve gramer öğrenmiş olduğumu hatırladım. Ve çocuğa biraz da bozularak resim yapmayı bilmediğimi söyledim. Bana şöyle cevap verdi. Önemli değil. Bana bir koyun çiz. Daha önce hiç koyun çizmediğim için ona çizmeyi bildiğim iki resimden birini yaptım. Boğa yılanının dışını ve çocuk beni hayrete düşürerek şöyle dedi. Hayır, hayır. Boğa yılanının içinde bir fil resmi istemedim ben. Boğa çok tehlikeli. Fil de fazla yer kaplıyor. Benim yaşadığım yer küçücük. Bana bir koyun lazım. Bana bir koyun çiz. Ben de çizdim. Dikkatle baktı. Sonra, hayır, bu koyun şimdiden çok hasta. Başka bir tane yap dedi. Çizdim. Arkadaşım hoşgörüyle kibarca gülümsedi. Baksana, bu koyun değil, koç. Boynuzları var. Ben de resmi tekrar yaptım. Ama diğerleri gibi o da reddedildi. Bu koyun çok yaşlı. Ben uzun zaman yaşayacak bir koyun istiyorum. O zaman motorumu sökmek için acelem olduğundan sabırsızlıkla bu resmi çiziverdim. Ve şöyle deyiverdim. Bu onun kutusu. İstediğin koyun kutunun içinde. Ve küçük hakemimin yüzünün aydınlandığını görünce çok şaşırdım. Tam benim istediğim gibi işte. Sence bu koyuna çok ot vermek gerekir mi peki? Neden? Benim yaşadığım yer küçücük de eminim yeterli olur. Benim sana verdiğim koyun da küçücük. Resme doğru başını eğdi. O kadar da küçük değil sanki. Ah, uyuyakalmış. Küçük Prens'le tanışmam işte böyle oldu. İşte daha sonra yapmayı başarabildiğim en iyi resmi. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni bölümler için abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere.